Borsa İstanbul tarafında bütün dünyada olduğu gibi şirketler çok böyle güçlü bilançolar açıklamıyor. Bizde de öyle çok ahım şahım güçlü bilançolar açıklamıyor. Belki 3-5 tane şirket burada çok iyi bir bilanço açıklayabilir. Yani açıklıyor. Arada sıyrılıyor ama böyle çok güçlü bilançolar yok ama ucuz. Şirketlerimiz ucuz. Yani Amerika'daki bir şirketle o en büyük işlem hacmi en yüksek olan şirketlerden bir tanesiyle neredeyse bizim Borsa İstanbul'u satın alabilirsiniz. Bakın çok enteresan değil mi?
Çok.
Yani önümüzdeki sene 2 tane Borsa İstanbul satın alabilir. Yani adamlar uzaya doğru gidiyor. Yani o kadar çok yükseliyor ki sonsuz. Yani çarpanları uçmuş gitmiş yani. Bu bizim borsamızın kötü olduğu anlamına gelmez. Sadece burada para girişinin yeterli olmaması yarın öbür gün iyi haberler geldiği zaman bu fırsat kaçırılmayacak bir noktaya doğru gidecek. Şimdi biz bunları şimdiden konuşuyoruz. Düşünün yani bütün borsaların bu kadar hızlı yükseldiği bir ortamda bizim borsamızdaki bu geri çekilmeler eninde sonunda bir gün dikkat çekecek. O yüzden burada bizim stratejilerimizi çok iyi belirlememiz lazım. Halen mesela Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları mesela burada bir sorun olmadığını açıklıyor. Diğer taraftan Merkez Bankası Başkanı'nın yurt dışındaki konuşmasına baktığımızda halen burada bir bozulmanın olmadığı, belki şunu görebiliriz. Aynı Eylül ayındaki gibi bu ayda Merkez Bankası o ortalama hep 300-300 diye düşünüyorduk ya.
Hı hı.
300, 300 belki en son 100, 150 baz puan gibi indirim. Nasıl 300'den 250 baz puana düşürdü enflasyon kötü gelince. Şimdi de benzer bir durum olabilir. O beklenti bir anda 250 değil de 200 ya da 150 baz puana da inebilir. Ya da pas geçebilir. Yani bu da olabilir, mümkün. Bunların hiçbiri açıkçası hükümetin programının dışına çıktığı anlamına gelmez. Orta vadeli programın dışına çıkıldığı anlamına gelmez. Bu bakımdan ben açıkçası burada sonuçta biz Borsa İstanbul tarafında pay piyasası üzerinde yorum yapıyorsak buradaki ucuz olan hisseleri, daha doğrusu borsamızın en az %30 eşdeğerlerine göre iskontolu olduğunu unutmayalım. Bu aklımızın bir kenarında yazılı olsun. Bunlar bir anda hiç anlamadığınız bir an bir günde halat kopabiliyor. Bir haber geliyor. Devre, yani özellikle de hisselerde tavanlar başlıyor. O %5'in üzerine çıkıyorsunuz. Bizim piyasamız da şu anda böyle bir noktaya doğru gidiyor. Yani ciddi anlamda baskılanıyor. Ucuz hikayesi var. Ama belli bir yerden sonra piyasa bu yılı değil 2026'yı satın almaya başlayacak. Bakın bu çok önemli. 2026 böyle olmayacak. Bu kadar zayıf olmayacak. Şirketler bu kadar korumasız olmayacak. Yani buradaki birçok sorun önümüzdeki sene en az yarısı çözülecek. Faiz oranları düşecek. Bu çok net. Onun haricinde enflasyon aynı şekilde düşecek. Yani düşmeye devam edecek. Bunları unutursanız bu senaryoları açıkçası büyük resmi de unutursunuz ve sadece bugün ne alalım ne satalım bunun hesabını yapabilirsiniz. Daha ileri gidemezsiniz. Yani vizyonunuz bir anda kaybolur. Bu bakımdan Türkiye'nin özellikle de borsanın küresel piyasalar açısından baktığımızda konumunu unutmayalım. Yani ucuz olduğunu hep hatırlayalım. Bir kenarda olsun. Bu fırsatı bir gün biz kullanamayız belki ama birileri öyle bir kullanır ki sadece seyrederiz. Onu söyleyeyim. Yani borsanın aşağı gitmesini gerektirecek, böyle trend olarak aşağı dönmesini gerektirecek çok böyle majör bir konu da yok açıkçası. O yüzden yani bakıyorum yorumlar tarafında birçok böyle profesyonelin yorumlarında gerçekten dinlesem kazara Türkiye'yi terk etmek isterim belki. Yani o derece insanı bunaltıyorlar. O yüzden çok böyle soğukkanlı olmak lazım. Biz burada orta ve uzun vadeli yatırımcı olmak zorundayız. Yani bu küçük böyle kısa vadeli yatırımların bu sarmalın içine girdiğimiz zaman hem hızlı para kaybediyoruz hem de bu sarmaldan çıkamıyoruz.
Cebelleştikçe daha çok bataklığa giriyoruz. Yani şimdi burada yüksek maliyetli hisse alan biri 3-4 gün önce şu an mesela ne yapayım diye düşünüyor. Bir şey yapılacak bir şey yok. Yani burada bir kar realizasyonu süreci var piyasalarda. Bu tahmin ediyorum bir anda hiç anlamadığımız bir anda tekrar piyasa hızlı bir şekilde, yani 11 bini mesela kırdığı an ben mesela şüphelenirim. Acaba kaptırdık mı? Piyasa gerçekten döndü mü diye başlarız sorgulamaya. Zaten 11 binde sorgulamaya başlarız. 11.200'den sonra da zaten eyvah deriz.
Yakalayın.
Kaçırdık galiba. Yapılacak fazla bir şey yok. Bir sonraki trendi bekleyeceğiz de diyebiliriz. Piyasayı bu gözle görmek lazım.
Hı hı.
Şu an için ben hemen endeksle ilgili kısa özet bir yorum geçeyim.
Hı hı.
Sonra hisselere hemen başlarız.
Tabii ki.
Endeks arkadaşlar 60 günlük ortalamanın altına geriledi. 60 günlük ortalamanın daha önce, bakın grafikte çok net, şöyle büyüteyim. 60 günlük ortalamanın altına mor olarak görüyoruz. Geçtiğimiz yani Eylül ayında sarkmıştık. 3-4 gün, 4 gün sonra tekrar çok hızlı bir şekilde yukarı çıktığımızı gördük. Şimdi yine aynı şey olacak. Yani 60 günlük ortalamanın altında kapanış yaptık. Muhtemelen burada 10.600'ün üzeri, belki çok zorlanırsa 10.500'e kadar geri gelip yani 250 puanlık bir aşağı doğru maksimum bir geri geliş belki olabilir. Buralarda bir taban oluşumu olur ve bir haber, tek bir haber tekrar aynı Eylül ayındaki gibi borsayı çok hızlı bir şekilde yükselmesi açısından bir noktaya taşıyabilir. Çok sert bir yükseliş. Böyle zaten bu tarz sıkışmalarda ancak böyle yükselirseniz kimseye alım fırsatı vermezsiniz. Onu söyleyeyim. Ya da başka bir mantık söyleyeyim ben size, strateji. Büyük hisse toplamak istiyorsanız, burada hisse almak istiyorsanız böyle almaya başladığınızda alarak endeksi çok rahatlıkla 12.000 13.000'e getirebilirsiniz. Ama hisse toplamak istiyorsanız bakın bu birçok Tahtacının, spekülatörün klasik taktiğidir. Onu da söyleyeyim ben size. Önce hızlı çekersiniz yukarı. Kimseye fırsat vermezsiniz. Sonra kimse alamaz ya da alanlar, arada alanların hepsini belli bir yere geldikten sonra tekrar geri hızlı bir şekilde vererek dökersiniz. Bunun farklı bir versiyonunu endekste görüyoruz. Eylül ayında çok hızlı yükseldik. Sonra endeks 11.500'ü aşamayınca şimdi geri geri gelmeye başladık. Bu geri gelişte de herkes burada dökülüyor. Doğal olarak birisi de tabağı, çanağı açacak artık. Gelenleri bir şekilde toplamaya başlayacak. Başka türlü yani ucuz fiyattan toplayamazsınız. Çünkü normal şartlarda gerçek anlamda toplamaya kalktığınız zaman endeksi o alımlar 12.000, 13.000'lere kadar çeker. Bu da çok fizibil değil, çok karlı değil. Hisse toplamak istiyorsanız bir borsadan. O açıdan ben burada 11.000, 10.500'e kadar olabilecek geri çekilmeleri açıkçası alım fırsatı gibi şu an için görmeye devam edeceğiz. Bu noktada şayet 11.000 seviyesi aşılırsa da artık yükselişin başladığı konusunda sorgulamaya başlayabiliriz. Gerçekten başlamış olabilir mi? Ne oldu falan şeklinde. 11.200 kırıldığı zaman zaten burada bir şeyler doğru gitmeye başlıyor anlamına gelecek. Zaten şöyle bir şey, bu grafikte böyle kırmızıyla benim daire içerisine aldığım bu alanda en üst nokta o mor Fibonacci seviyesi 11.560 seviyesi. Zaten burası kırıldı mı benim artık konuşacak hiçbir şeyim kalmaz. Sadece burada malsız, hissesiz kalmamanızı temenni ederim.
Almayın.
Ama dediğimiz gibi burası 11.500'ler kırılana kadar da burada piyasayı çalkalamaya devam edecek. Her şey, mesela bugün düştük. Yani çok anlamsız bir düşüş. Yani şu anda her şeye tepki verebiliriz. Ama mesela Orta Doğu'da bir barış gerçekten haberi duyulsa bu en çok bizim piyasamıza yarayacak. Yani ciddi anlamda oradaki kaosun bitmesi birçok belirsizliği de beraberinde farklı yönlerden bunun katma değeriyle birlikte bize pozitif yönlü yansıyacak ve umut verecek diğer savaşların bitmesi konusunda da.
Hı hı.
O açıdan Orta Doğu'dan gelecek haberler gerçekten bizim için çok hayati önem taşıyor. Piyasanın tekrar normalleşebilmesi açısından. Ama bu arada da dediğimiz gibi piyasa biraz burada enflasyon ve faiz indirimine yönelik bir miktar haberleri takip edecek diye düşünüyorum.